Merhabalar, bugün Herror Gas Station Case diye bir oyun oynuyoruz. Bu arada demosu. Görüp merak etmiştim. O yüzden oynamaya karar verdim ve oyunda Türkçe de varmış. O yüzden sevindim. Bildiğim kadarıyla oyun Fears to Fathom gibi bir oyun. Ondan ilham alınmış. Sadece bir bölüm var. 1998. Michael. <laughs> O şehir yakındaki bir benzin istasyonu tamirciydi. Gece vardiyalarına işte böyle başladım. Gene başladık ya. Bu benim için bir kurtuluştu. Kısa bir süre önce fabrikadan kovulmuştum ve geçimimi zar zor sağlıyordum. Hı. O günlerde sadece balık tutmak beni sakinleştiriyordu. Suyun üzerindeki dalgalar ve etrafındaki sessizlik düşüncelerimi düzene sokuyordu. Nereye gitmemiz lazım bu arada? Böyle devam ediyorum. Balık mı tutacağız? Yo. 70'lerin sonlarından beri istasyonun sahibi olan patron Ernie'nin benim dinlenme odasında kalmama izin vermesine sevindim. O zamanlar en kötüsünün artık eskide kaldığını düşünüyordum. Ama o ormanda hangi kabusun gizlendiğini henüz bilmiyordum. Şu an olduğumuz orman. Ha, tamam şimdi başladık. Boş boş mu yürüdük biz? Yürümesek de mi olurdu? <laughs> 18 Eylül 1998. Vardiya 15 dakika içinde başlayacak. Bir şeyler atıştırsam iyi olacak. Tamam. Acaba bu oyunda jumpscare var mı? Benzinliğe mi geldik? Bu kim? Merhabalar efendim. Beni rahatsız etme, meşgulüm. Anlıyorum abicim. Şimdi bir hamburger <laughs> istiyorum. Selam Den, al nasıl gidiyor? Kötü gidiyor ya. Hadi ama dostum, olur böyle şeyler. Sana buzdolabında bir hamburger bıraktım. Git ye ve rahatla. Ay bir şey diyeceğim. Ben dedim hamburger istiyorum dedim ve bana hamburger bırakmış. Allah razı olsun senden kardeşim. Buzdolabında. Bu kim?
Durgun ve soğuk olmayan normal sularınız nerede? <laughs> Soğutucuyu kullan. Tüy soğutucuyu kullanacağım o zaman. Evet. Şehrin suyunda bir sorun olduğunu duydun, değil mi? Söylentilere göre musluk suyu zehirlenmiş. Bunun nedeninin yakınımızdaki fabrika olduğunu söylüyorlar. Şaşırmadık. Sen kimsin? İyi akşamlar. Mesleğiniz nedir? Neden böyle bir şey soruyoruz? Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Eve gidiyorum. İşten sonra buraya uğramayı seviyorum. Karım her zaman buradan konserve somon almamı ister. Demek bizim düzenli müşterimizsiniz. Konserve somon yarışın hemen sağında motor yağının yanında. Ha, Michael bu. Tamam. Ama nerede? Ha bu. Kapıyı kapayalım. Ay çok güzel. Ha, ısıtmak istiyoruz. Öyle koyalım. Bakalım ne var odada. Ay. Yiyelim. İçeceksiz mi yiyeceğiz? Ayakta yiyoruz. <laughs> Neyse ki televizyon karşısında yemek istemedi. Bunu nereye bırakacağım? Neyse. Evet, yardım edelim. Hey Dan, dışarıda bir araba var. Yaklaşık 20 litre benzin gerekiyor. Yardım edebilir misin? Tabii. Ediyorum. <clears throat> Sen mi istiyorsun? Sana koymam ben, haberin olsun. <laughs> Tipsiz. Sen istiyorsun herhalde. Ha. Buna koyacağız. Ben de diğer araba sanmıştım. 7 dolar yaptık. Müşteriye hizmet etmeme yardım et. Hemen döneceğim. Kese kağıdı mı? Ha. Sen nereye gidiyorsun? Garip yürüyor. Takip edelim. Hih! Kitledi. Bir şey yapacak bu. <laughs> Neyse. Bu kadar mı?
Al canım. Oo. Yardım için teşekkürler dostum. Bil bakalım ne oldu. Bugün o kadar çok bahşiş aldım ki biraz daha olsa karavan olacak kadar para birikmiş olacak. Ne kadar güzel. Beni götürsene ya bir yerlere. Tabii ki kardeşim ama şu an vardiyam bitti, eve gideceğim. Elindeki çanta ne? Aa, bugün göl kenarında küçük bir şey buldum. Önemli bir şey değil. Kesin kötü bir şey var ya. Aa, ot mu? Bu arada çantayı geçici olarak garaja koyacağım. Patronuna söyleme, tamam mı? Niye söylemiyorum? Söyle içinde ne olduğunu, ona göre karar vereceğim. Unut gitsinden. Önemli bir şey değil. Yarın gelip alacağım. Ben buna güvenmiyorum. Sana dolapta bir sosisli bıraktım. Gene mi? <laughs> Bizi zehirliyor lan bu. <laughs> Sürekli bir şeyler bırakıyor. Michael berbat durumda ama aptal değil. Umarım ne yaptığını biliyordur ama o çantada ne var? Kimse yokken gidip geri silmeliyim. Aa, evet. Nereden alacağız? Süpürge? Bu ne? Ne oluyor abicim? Sıçıyor mu? <laughs> Aa! <laughs> No, diyecek bir şey bulamıyorum şu an. <laughs> Beni aldırmayın siz. <laughs> Bu nasıl bir ses? <laughs> Sinirim bozuldu. Süpürge bulmak istiyorum sadece. Ha, buradaymış ya. Allah belanızı versin. Şunları rahatsız edemez miyim? Kafalarına su atsam falan bir şey yapsam. Neyse abi ya, ne diyeyim. <laughs> Bitirdik. Yo, bitirmedik. Ne oluyor? Kırık mı? Ne kırık ya? Ya yeter yeter. Çıkın artık, kapatacağım. <laughs> <gasps> Geliyorum, geliyorum, bekleyin. Hemen geliyorum. Konuşalım bakalım, bir şey diyecek mi? Lan surata bak. Böyle konuşamıyorum ve adam çok korkunç. Tehlikeli bir iş seçmişsin genç adam. Geceleri burada oturmak cesaret ister. Özellikle son olaylar göz önüne alındığında. Gene başladık ya. Hangi olayı biz hariç herkes biliyor gene. Bölge huzursuz hale geldi. Bu iyiye işaret değil. Oh, hiç de iyi değil. <laughs> Olayı anlatmak ister misin? Niye herkes bizi geçiştiriyor böyle ya bir şey sorunca? Yaşlı adam bana tuhaf geldi ve o anda onun sözlerine hiç aldırış etmedim. Keşke etseydin. Kasabamız her zaman çocukluktan beri birbirini tanıyan insanların yaşadığı sakin ve huzurlu bir yer olmuştu. Vardiyam yeni başladığından sonraki birkaç saat boyunca hiçbir şey düşünmeden işimi yaptım. Ama kısa süre sonra yaşlı adamın uyarılarının uydurma olmadığını anladım. Niye uydursun ki zaten? Ne oluyor ya? Michael! Yemin ederim Michael bu ya. Zombi olmuş Michael. Ne içtin, ne yedin acaba? Evet. Başımıza ne gelecek çok merak ediyorum. Merhabalar hanımefendiler. Ne isterdiniz? Ne arıyorsunuz? Konuşmuyorlar. Çalıdan bakıyordu bize de ben göremiyorum. Evet. Buyurunuz. İyi akşamlar. Bana soda aldın mı? Sana kurabiye aldık bile. Sinirlenmeyeceksin değil mi? Hayır. Diyette olduğunu sanıyordum. Kilo alırsan bir manyaktan nasıl kaçacaksın? Nasıl bir sohbet bu? Sana söylüyorum, bu bir hayalet. Eski kilise kapandığından beri başladı. Hayalet mi? Ciddi misin? İnsanlar hayaletler yüzünden ortadan kaybolmazlar Jessica. Bu bir manyak. Katil hapisten yeni çıktı. Adı neydi? Michael demesinler abi. Haberleri izledin mi? Hiçbir kanıt yok Sara. Hiçbir kanıt. En azından mezhepçiler. Büyük babam mısır tarlasına dolaşan birini gördü. Mezhepçiler mi? Saçmalık Jessica. Şeytanlar, vampirler, kurt adamlar da diyebilirsin. Gerçeğe dönelim. Boş ver, dinle dostum. Ne düşünüyorsun? Ben hak veriyorum sana. <laughs> Ne hakkında düşünüyorsun? Duymadın mı? Bu hafta 3 kişi kayboldu. Hiçbir iz bırakmadan kayboldular. Sanki birisi veya bir şey onları kaçırmış gibi. Ya duymadım. Çünkü mağarada yaşıyoruz. Kusura bakmayın. <laughs> Eve gitmek için acele ediyoruz. Lütfen bizimle ilgilenin. Tamam. Ne istiyorsunuz? Ha. Bu kadar mı? Alın. Görüşürüz. Biz de eve gitsek iyi olur bence. Şimdi o tuhaf yaşlı adamın neye karşı uyardığını anlıyorum. Evet. Biz ne yapacağız peki? Çalıya gidip baksak mı? Ölürüz ama. Nasıl bir şey? Ancak bunu etkileyemedim. Bu yüzden raflardaki düzen... Etkileyemedim mi? Bu yüzden raflardakileri düzenlemeye karar verdim. Ne düzenliyoruz tam olarak? Ha. Tamam. İşimize koyulalım biz. Sonra bizi öldürsünler değil mi burada? Bari ön kapıyı kilitleseydik. Kapatalım da dükkanı. Korkuyorum. Biri gelecek diye şu an. <laughs> <laughs> Ya Allah belanı versin. Sen bir benzin istasyonu çalışanı mısın? <laughs> Oradan bakınca neye benziyorum acaba? Nasıl yardımcı olabilirim? Niye böyle geldin? <laughs> Dinle, arabamın çalışması uzun sürüyor. Belki bir yerde kontak arızası vardır. 10 milimetrelik anahtarım var mı? Evet, atölyede getiriyorum. Nerede bilmiyorum bu arada. Şunu elimizden bıraksak direkt geliyorum. Atölye burası. Al. Ne oluyor abi? Orası niye açıldı? Buradan ne oluyor abicim? Perili bir yerdeyiz herhalde. Adam nerede? Ha, şurada. Al canım. Son zamanlarda makineler çıldırmış gibi görünüyor. Sürekli bozuluyorlar. Bu ay iş yerimde geçen yılın... Aa! Arkada biri var. Bu ay iş yerimde geçen yılın tamamında bozulan makine sayısından daha fazla makine bozuldu. Buranın güneyindeki uranyum fabrikasında vardiya teknisyeniyim. Ekipmanların bakımını yapıyorum. Ha, ben de orada çalışıyordum. Bir dakika, sen geçen ay kovulan adam mısın? Yüzün tanıdık gelmesine şaşmamalı. Evet, o bendim. <laughs> Peki neden kovulmuştun?
Uzun hikaye ya. Belki de en iyisi budur. Son zamanlarda orada işler tuhaflaşmıştı. İnsanlar garip davranmaya başladı. Sanki yerlerine başkaları geçmiş gibi. Evet, insanlar zombi oluyor. Ve şu kaybolmalar. Bu arada adın ne dostum? Dan. Daniel. Daniel. Yardımın için teşekkürler Dan. Benim adım Frank. Hoşça kal demeyeceğim. Eminim ki tekrar görüşeceğiz. Tanıştığımıza memnun oldum. Şuradaki adam nereye gitti? Frank bana fabrikadaki açıklayamadığım tuhaflıkları hatırlattı. Oğlum Michael buradan çıkarsa var ya, bir daha yani koşarım arkama bakmadan hem de. Şunu yerine koysak olmuyor mu? Neyse. Ne yapacağız? Ya her yerde kapı var. Şöyle durayım. Her neyse çok işim vardı. Bu yüzden çöpü çıkar... Hayır ya. Çöpü çıkarmayalım. Orada biri var. Çöp nerede? Bu mu? Evet bunlar. Nereden çıkarıyorum peki? Allah kahretsin. Bir jumpscare daha yiyoruz. Hazır mısınız arkadaş? Ben hazır değilim ama ya. Ben hazır değilim. Çöp nerede? Şu çöp değil mi? Şu, bu. Hayır. Michael. Michael. Abicim çöp, ben arkaya gitmek istemiyorum. Şu da çöp işte ya. Sığar buraya, zorla azıcık. Ya kesin arkada bu arada. Ben okuyamadım ne dedi. Gidiyorum. Başımıza bir sürü şey gelecek ya. Abicim çöp nerede? Burada. Al. Şu an gerildim. Hayvan jumpscare mi yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Bakmayacağım. <laughs> Ya yeter artık ya. Biz niye burada duruyoruz? Son zamanlarda bazı elektrik kesintileri oldu. En kötü anda karanlıkta kalmak istemiyorum. Evet, el feneri. Korku oyunlarının vazgeçilmezi. Peki el feneri nerede? Oo, bir dakika. Hayır. Ama zaten alamıyormuşuz ki. Satılmış. Revolver istiyorum diyecektim ve paramız yetmiyormuş ama olsun. Ne zaman gelecek peki bu? Paket verandada olmalı. Veranda.
Evet. El fenerimiz de var. Evet, yemek yiyeceğiz gene. Ne yiyoruz? Sosisli. Bizi zehirlemeye çalışıyor bu Michael. Anla artık, yeme şunları ya. Hazırlandı. Bak başladık. Televizyonu açıp kanepede oturarak yemek yemek istedim diye. Ama nasıl yiyeceğim? Ha böyle. Evet yedik. Ha bu kadar, tamam. Tuhaflıklar artıyordu. O anda Michael'ın ne tür bir maceraya atıldığını ve tüm bunlarla başa çıkmak zorunda kalacağımı hala tam olarak anlamamıştım. İkinci gece 19 Eylül. Biz bir de hala buraya gelmeye devam ediyoruz. Evet, biz sesle uyandık. Kalkabilir miyiz? Kalkamıyorum. Ha. İlk başta hayal gördüğümü sandım. Ya of. Kapı da açık. Hayır. Dışarıdaki telefon çalıyor. Allah'ın cezası. Bir dakika, jumpscare çıkacak. Aç aç. Çabuk aç. Kimsiniz? Aa bak. İçeri bir şey diyeceğim. İçeri girmem ben. Arkada gürültü var. Yanlış numara. Polis çağır, polis. Revolver niye alamıyoruz ya revolver'ı istiyorum. Yemin ederim içeride biri var. Şimdi benim ne yapmam lazım? Ben girersem ölür müyüm? Bir şeyimiz yok ki. Girmek zorundayız ve jumpscare yiyeceğiz. Ama ben adamın girdiğini gördüm. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Jumpscare. Bu ne ya? <laughs> Allah'ın cezası. Bir dakika, bu Michael değil. Sen hala bir de Michael diyorsun buna. Zombi olmuş bu. Ne oldu sana? Neden ya sence tek sorun kan mı? Bir şeyine bak yani. Ağzına bak. Öleceğiz arkadaşlar. Aa, evet. Rüya görüyoruz. <laughs> Oha.
Bir şey yapamıyorum şu an. Ha, bu kadar. Güzeldi. Güzeldi. İstek listeme ekledim. Bu arada. Çıkınca oynarız ya bunu da. Hoşuma gitti. Bu tarz oyunları seviyorum. Aslında her tür oyunu seviyorum. Korkuysa. Demoyu bitirdik. Çıkınca oynarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmanız benim için çok önemli. Görüşürüz.